Merhabalar gençler, bugün çok güzel bir polinom sorusuyla karşınızdayım. Bu polinom sorusunu izlediğinizde pişman olmayacaksınız. Bu Eksen Yayınları'nın eski bir testinden alınmış bir soru. Bayağı eski bir test. Öncelikle ama ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz ve videolarımı beğeniyoruz. İkinci olarak da hemen soruyu izlemiyoruz çözümünü. Önce soruyu bir yazın, videoyu durdurun, kendiniz bir çözmeye çalışın. Daha sonra izleyin. Daha faydalı olur arkadaşlar. Biraz düşünmek iyidir. Şimdi üç çarpı x üssü altmış iki eksi iki çarpı x üzeri elli artı beş x üzeri yirmi dört eksi üç x on üç artı beş x artı üç polinomunun x üssü sekiz artı x üssü dört artı bir ile bölümünden kalan nedir diyor. Şimdi bakın ben şu ifadeyi bir yazayım. X üzeri sekiz, hatta bunu şöyle yazayım. X üzeri dördün karesi x üzeri dört artı bir diye yazayım. Ve bunu sıfır eşitleyeyim. Neden? Kalan bulurken genelde sıfır eşitliyorduk. Peki bunun her iki tarafını x üzeri dört eksi bir ile çarpsam herhangi bir sıkıntı olmaz. Burası sıfır olacağı için yine sıfır olur. Eşitliğin her iki tarafı aynı şeyle çarpılabilir. Peki neden çarptık? Bakın x üzeri dörde a dedik. bire de b dedik. Öyle düşünün. O zaman burası a kare, burası A B, birin karesi de b kare. Peki bu ifade bir yerlerden tanıdık mı? Neydi arkadaşlar bu? A küp eksi b küpün açılımıydı. Yani biz şu ifade a küp eksi b küpse a dediğimiz x üzeri dört olduğu için x üzeri dördün küpü, b de birin küpü. Yani x üzeri on iki eksi bir sıfıra eşit oldu. Ve yani x üzeri on iki bire eşit oldu. Peki şimdi dikkat. X üssü on iki bire eşit ama biz x'e asla bir yazamayız. Asla eksi bir yazamayız polinomlarda. Neden? Arkadaşlar polinomlarda x üssü on ikili bir ifadeye bölerseniz bir polinomu x üzeri onlu, on birli, x'li, x kareli bir sürü şey kalabilir. Ama siz x'e bir yazarsanız bunların hepsini sayıya çevirmiş oluyorsunuz. Yani asla sizinkinde x'li bir ifade kalamıyor. O yüzden de derece ile asla oynamayız. X üzeri on ikilerin yerine bir yazarız. Peki şu ifadeyi bir düzenleyelim. üç çarpı x üzeri altmış ikiyi ben şöyle yazayım x üssü on iki cinsinden. X üzeri on ikinin beşinci kuvveti altmış, bir de x kare kalıyor. X üzeri elliyi on ikinin dördüncü kuvveti kırk sekiz, x kare kalıyor. Bu direkt x üzeri on ikinin karesi yirmi dört. X üzeri on üç yerine x üzeri on iki çarpı x yazabilirim. Artı beş x artı üç. Hepsini yazdık galiba. Şimdi yerlerine x üssü on ikilerin yerlerine arkadaşlar bir yazacağız. Şurası bir oldu. üç x kare. Devam ediyoruz. Şurası bir olunca eksi iki x kare.
Şurası bir olunca artı beş. Eksi üç ile çarpılan bir olunca bir de yanında x var. Eksi üç x. Sonda beş x var. Artı üç var. Ve düzenleyelim. X kare eksi üç x artı beş x artı iki x artı sekiz. Demek ki cevabımız neymiş arkadaşlar? Adana. Gerçekten güzel bir polinom sorusuydu. Kendinize çok iyi bakın.